Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Dedi Mustafa Kemal Atatürk.
Yıl 1920. Nisan'ın 23'ü ya daha önceleri. 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi.
Bütün dünya devletleri güçlü donanmaları, giyimli, kuşamlı askerleri
ve karşısında Türk askeri.
Yarı aç, yarı tok, dimdik, cesur, kahramanca.
Yıl 1919 Mayıs'ın 19'u.
Uyanın Samsunlular. Ufukta bir gemi var.
Bu gemi umut yüklü, ışık yüklü, hız yüklü.
İçinde bir milletin derdiyle yanan yürek.
Geleceği düşünen baş geliyor.
23 Temmuz 1919 Erzurum Kongresi. 4 Eylül 1919 Sivas Kongresi.
23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Dedi Mustafa Kemal Atatürk.
Ve 23 Nisan gününü Türk çocuklarına armağan etti. 23 Nisan demek mutlu insan demek.
Mutlu çocuk mutlu vatan demek.
Bir büyük adam gözleri deniz deniz.
Saçları güneş güneş bir büyük adam.
Mavi gözlerle baktı toprağa.
Toprağın haritasını çizdi bayrağa.
O yazdı, alın yazımızı.
Ve bağırdık bütün gücümüzle. Cumhuriyet, Cumhuriyet.
Atatürk baktı mavi gözlerle toprağa.
Toprak kabardı, bayrak dalgalandı.
Mavi gözler dedi ki,
El ele verin çocuklar.
Yarın yepyeni bir hayat olacak. Bizden aldıklarınızı daha ileriye taşıyacaksınız.
Dedi Mustafa Kemal Atatürk.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu biz Türk çocuklarına.